Şimdi Ayşe Tilki Maraş'tan yayınımıza katılmıştı. Fotoğraflarını görelim mi de mi versek acaba inatçı Hatice'nin? Beni bile çileden çıkardı. En sonunda Ayşe sakin sakin kızını dinliyor. Yani ben dedim ki bu olamaz böyle bir şey. Hatice, Ayşe'nin kızı Hatice Alper'den vazgeçmedi, onu söyleyeyim. Maraş'a geri döndü. Kayınvalidesiyle birlikte. Kayınvalidesinin bütün hayat hikayesini anlattık. Kayınvalidesi iddiaları yalanladı. Yok böyle bir şey yok. Ben hiçbirini yapmadım. İşte kocam bana şiddet uyguladı. Bu kez gittim başkasına gittim. O başkası bana şiddet uyguladı. Başkasına gittim gibi açıklamalar yaptı. Ben gelinimi satmam dedi. Madde satmadığını iddia etti. Hatice Alper'le birlikte olmayı tercih etti. Halbuki az önce çocukları gördünüz, ekranlarda gördünüz. Keşke okusaydı da, okulunu bitirseydi de, kendi ayakları üzerinde dursaydı da kimseye muhtaç olmasaydı. Ama maalesef Ayşe böyle bir yolu, pardon Ayşe'nin kızı Hatice böyle bir yolu maalesef tercih etti. Ne diyelim, Allah yardımcısı olsun.
Kuaförde ona dedim ki saçlarını yaptırıyordu.
Ha.
Aileni dedim reddediyorsun ya. Diyelim ki Alper'le bir sorun yaşadın. Nereye döneceksin dedim.
Evet.
Soru cevapsız kaldı. Cevap veremedi.
Aynen, kesinlikle.
Anneni de reddediyorsun, babayı, anneyi reddediyorsun.
Ya diyorum ya, bir yere kadar bir şey yapabiliyor anne babalar.
Çok zor bir şey.
Bizler de programcılar olarak bir yere kadar bir şey yapabiliyoruz. Bazen kızlar doğru yolu buluyorlar. Dönüyorlar ailelerinin yanına ama bazen de kaderlerini yaşıyorlar. Hatice de kaderini yaşayacak. Biz de göreceğiz. İnşallah tekrar buraya konuk olmaz mağdur olarak.
İnşallah.
Tek dileğim o yani.